Dilek Akagün Yılmaz, bu da bir CHP milletvekili. Sezgin Tanrıkulu için şey demişti. TR-705 kodlu CIA ajanı demişti. İşte bu TR-705 kod Sezgin Türk ordusuna, Türk Silahlı Kuvvetlerine neden saldırdı sorusu. Ne dedi? İşte helikopterden 15 köylüyü attılar dedi, değil mi? Helikopterden atılan 15 köylü meselesi tamamen iftira. Olay ne? Ben size olayın aslını söyleyeyim de ne yapmaya çalışıyor Sezgin Tanrıkulu? O yüzden neden saldırdığının cevabını verelim. Olay şu: 1993 senesi Diyarbakır'da Kulp ilçesinde. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde, hatta Alacaköy'de, hatta mezrasını da söyleyeyim, mezrada Derik. O mezrada iddia ediliyor ki askerler, dönemin orada görev yapan 2. Bolu Komando Tugay'ı gözaltı yaptılar. Askerler Komando Tugay'ı o tip bir meskun mahal gözaltısı yapmıyorlar zaten, yani bunu jandarma yapar ama neyse hadi askerler gözaltı yaptılar. Sonra gözaltına aldığı köylüleri de şeyden aşağı attılar. Helikopterden aşağı attılar. Sezgin Tanrıkulu 15 diyor ama 93 Diyarbakır Kulp'taki bu olay aslında 11 kişidir. Sezgin Tanrıkulu rakamı hatırlamıyor. Ya da 705 kod adıyla görev icabı açıklamayı yapıyorsa ona verilen belgede yanlış yazıyor da diyebiliriz. Bu Diyarbakır'ın Kulp ilçesindeki olaydan sonra diyorlar ki işte bizi attılar helikopterden. Peki bunu ne zaman söylüyorlar? Çok uzun yıllar sonra dere kenarında kemikleri bulunuyor bazı köylülerin. Bulunan kemiklerde yapılan inceleme gösteriyor ki böyle bir yüksekten atma bilmem ne falan filan bir şey yok. Nasıl olmuş bunlar? Bunlar öldürülmüş. Ne olmuş? Aslında bunları PKK infaz etmiş. Bütün hikaye bu. Fakat PKK kendi köylü infaz edince ortalık ayağa kalkıyor zaten. Olay 93'ün olayı. Bakıyor PKK, bakıyor ki yapmış bir şey yaptı. Bir de şimdiki gibi pozisyonda yok. Tamam askerler helikopterden attı diyorlar. Hikaye öyle başlıyor. 2005 yılında ilk dava açılıyor. Yargılama 2013 yılında kadar sürüyor. 2013 yılında sürüldüğünde o dönemin yani Bolu Komando Tugayı, Tug komutanı, Tuğgeneral yargılanıyor ve beraat ediyor. Bir delili yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu tamamen dedikodudan yola çıkılarak yapıldı diyor ve beraat ediyor. İşte Sezgin Tanrıkulu bunu söylüyor yani. Türk Silahlı Kuvvetleri 15 köylü helikopterden attı. Askerler köyleri yaktı falan, şöyle yaptı, böyle yaptı falan diye. Halbuki gündeme getirdiği şey ta 8 Ekim ve 25 Ekim. O iki tarih var orada. 8 Ekim ve 25 Ekim 1993'teki meseleyi gündeme getirerek yapıyor bunu. Tuğgeneral Yavuz Ertürk işte. Yargılandı, bitti gitti bu mesele. Bunu neden açtılar? Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bir açıklama var bu Sezgin Tanrıkulu ile ilgili. Diyor ki gaflet ve delalet içindeler diyor Milli Savunma Bakanlığı. İftiraya atanlar için gaflet ve delalet içindeler ifadesi kullanıldı. Dava açılacak mı? Soruşturma yapılabilir ama dava açılamaz. Neden? Çünkü adam milletin vekili ya, bu devletin, bu milletin vekili bu adam biliyorsunuz. Dokunulmazlığı var. Siyaset böyle bir şey işte. Şimdi soru şu o zaman. Sezgin Tanrıkulu neden saldırdı orduya? İsmail Saymaz Sözcü TV'de neden saldırdıysa aynı sebepten saldırdı.
HDP son açıklamasında Suriye ile ilgili olarak yaptığı açıklamada neden saldırıysa o yüzden saldırdı. Mazlum Kobani kod adıyla Abdullah Öcalan'ın oğlanlığını yapan terörist başı Ferhat Abdi Şahin neden saldırdıysa aynı sebepten saldırdı. YPG, PJD, PYD, PKK, DDD, BDD falan filan bu üç harfli ifritler, cinler neden son dönemde açıklama yaptıysa aynı sebeple saldırdı. Bunların hepsi aynı şeyin peşindeler. Suriye'de yeni bir PKK alanı işgal edilecek. Yeni PKK alanında bazı bölgelerin birleştirilmesi lazım. PKK'nın buraya girmesi için oradaki insanların DAEŞ'li olarak kodlanması lazım ve Türkiye'nin de ona müdahale etmemesi için sen DAEŞ'çısın, senin ülkende DAEŞ kampları var, sen zaten köylü helikopterden atıyorsun, sen şöyle Kürtlere düşmansın falan diye Türkiye'nin PKK ile verdiği mücadelede Kürt düşmanlığı olarak anlatabilmek için şu anda daire örüyorlar. Şey sorusu gibi bu. İşte Türkiye IŞİD'i destekliyor mu? O zamanlar IŞİD diye bir şey yok. Türkiye IŞİD'i destekliyor mu diye. Ulan daha Ebubekir Bağdadi örgütünün adının IŞİD olduğunu bilmiyor. O zaman soruyor. Daha gelecek Suriye'de savaş çıkacak, savaş büyüyecek. Bunlar Suriye'ye gelecekler. Ş harfini alacaklar. Çünkü Irak İslam Devleti Türkçesiyle ismi daha Ş yok. Irak, Şam İslam Devleti yok ya. Şam gelmemiş daha. Şimdi hal böyleyken yani Ebubekir Bağdadi bile kendi örgütünün adının IŞİD olduğunu bilmezken senin vekilin soruyor. Türkiye IŞİD'i destekliyor mu diye. Bakanlık IŞİD ne diyor? Sonra geri çekiliyor. Ama o bu bir kere haber oluyor. Sonra o haberi başka biri alıyor. Türkiye IŞİD'i destekliyormuş. Yok destekliyor. O onun kaynağı. O onu, onu, onu. 12 tane haber gazete dolaşıyor bu aylar içinde. Sonra yıllar geçiyor aradan. Yıllar içinde 3 ay sonra o, 5 ay sonra o, 3 ay sonra o, 5 ay sonra haberi yapıyor, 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 yapıyor. Sonunda öyle bir noktaya geliyor ki en son Kemal Kılıçdaroğlu'nun eline gazete geliyor. Bütün dünya bize IŞİD'çi diyor diyor. Meclisi sallıyor sana o gazeteyi. Ulan sen başlattın, senin adamın başlattı bilmem kaç zaman önce yani. Bu döndü dolaştı geldi. İşte şu anda da aynı numarayla bir takım haber arşivleri oluşturabilmek. Bu dönüp dolaşıp gelecek şimdi. Helikopterden köylüleri atmışlar. Türk-Kürt düşmanları IŞİD'i destekliyorlar. Zaten Türkiye'de IŞİD kampları varmış. Onu döndüre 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 gelecekler. Sen hareket yapacağın zaman sana karşı kullanmak için. Sezgin Tanrıkulu'nun canlı yayında yaptığı şeyin altyapısı, hikayesi de budur efendim. Sezgin Tanrıkulu böyle konuştu. Kılıçdaroğlu sustu. Cevap verebilir mi? Veremez. Tek bir şey söyleyebilir mi? Söyleyemez. Mahvederler onu. Ağzını bile açamaz diyordum. Şaşırttı beni. Cevap verdi. Konuyla ilgili açıklamayı Faik Öztürk yaptı dedi. Sözcümüz yaptı dedi. Sonra ama işte konu Türk Silahlı Kuvvetleri Türk Silahlı Kuvvetleri bizim göz bebeğimizdir dedi gitti.